Evet, yılda bir kere çiçek veren kaktüsümüz bu sene çiçeğe 2 adet açtı. İnşallah daha da sonradan açması dileğimizle. Gel kızım. Oh, şunun güzelliğine bakın. Allah'ım anlatılmaz ya. Ne kadar güzel. Bunun gibi burada 5 adetimiz daha var. İnşallah onlar da açar. Burada küçük bir hobi bahçemiz var. Onlar bilerek bu çiçek gibi bizi mutlu ediyor. İnşallah bunlar çiçek açmaya devam ederler. Biz de mutlu oluruz. Allah hepinizi bu çiçek gibi güzelliklerle yaşatsın. Sağlıcakla kalın. Hep Allah böyle yüzümüzü güldürsün. İnşallah sizlerinki de gülsün. Ömrümüz bu çiçekler gibi güzel olması dileğimizle. İnşallah şimdiden hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Hobi bahçemizden sevgiler, saygılar. Evet, çatıdaki hobi bahçemizin çiçekleri. Evet, aslan aldıramız. Bu da kaktüsümüzün güzel çiçeği açtı maşallah. Aslan ağzımız var. Evet, burada da kaktüslerimiz var. Tohumlar döküldü. İnşallah daha da güzel olması dileğimizle. Evet, bu fesleğenimiz. Bu da kekik fidanlarımız, aslan aldılarımız. Bu da kaktüsümüz. Bu da daha değişik bir kaktüsümüz. İnşallah onlar da bu güzellik gibi çiçek açması dileğimizle.